C I A ve gölge C I A, S T K'lar, şunlar bunlar, Amerikalılar toplandılar. Bütün Amerikan merkezlerinden muhalefete şu mesaj geliyor. Direnin, Türkler uzun süre savaşamaz. Bu çok önemli bir cümle. Şimdi bir, birkaç bilgiyi birleştirelim şimdi. Önemli bilgiyi birleştirelim. Beyaz Saray'a gönderilen iki bin yirmi dört Amerika'daki savunma bütçesinde P K K'ya ayrılan fon, sadece Suriye'de P K K'ya ayrılan fon yüz elli altı milyon dolar olarak kayıtlara geçti. Irak'taki P K K için seksen milyon dolar. Buraya dikkat et. Türkiye içinde faaliyet yürütecek P K K içinde yüz otuz milyon dolarlık bütçe ayırdığı Amerika Birleşik Devletleri resmi olarak Beyaz Saray'da tarafından da onaylandı. Parayı görüyor musunuz? Resmi. Ve gelin Beyaz Saray sitesinde e, iki bin yirmi dört savunma bütçesinin içinde satır satır görün. İkinci bilgi Washington merkezli C S I S. Burada çok uzun uzun analizini yapmıştık onların raporunun. Raporda ne diyorlardı? Türkler P K K'yı yenemez çünkü arkasında biz varız diyorlardı. P K K'ya bağlı gruplar, buraya dikkat edin, rapordan okuyorum, çok önemli bir paragraf. P K K'ya bağlı gruplar Birleşik Devletler'den doğrudan destek alıyorlar ve onun koruması altındalar. Birleşik Devletler P Y D'yi korumak için bir NATO üyesiyle savaşmayacak olsa da, yani Türkiye'yle bunun için savaşmazlar ama A B D yetkilileri A B D'ye bağlı bir kontrterörist gücün Türk ordusu tarafından yıkımına izin vermez ve bundan kaçınmak için de diplomatik baskı uygular. Sonuç şudur ki Kürt güçleri A B D'nin kontraterörizm savaşında önemli müttefik olduğu sürece Türkiye P K K'yı ortadan kaldırma umuduna kapılmamalı diyor raporda. Burası da önemli. İkinci bilgi, yani Global Terrorism raporu iki bin yirmi dört raporunun içinden okudum bu cümleyi. Şimdi size üçüncü bilgi geliyor. Bu da Stratfor'dan. Stratfor neresi? Bu da bir think tank, düşünce kuruluşu. Tabii ki gölge C I A. on beş Temmuz işgal girişimi olduğu gece Cumhurbaşkanı Erdoğan uçak rotasını anlık Twitter'dan yayınlayan, şu anda buraya gitti diyen, hedef gösteren, açık top sahalarının güvenliğini alın, yargılanmalar oralarda yapılacak diye yazan, daha o gece bunları yazan, işte T R T'ye şöyle yapın, bilmem ne böyle yapın diyen Stratfor. Bu Stratfor gölge C I A. Ee, o kadar eminmiş. Bak Allah ne yapıyor biliyor musun? Allah bu kafirleri e, böyle ellerini gözlerini bağlıyor. O kadar emin ki darbenin gerçekleşeceğinden. Yani bunu adam WhatsApp'tan yazmak yerine Twitter'dan yazıyorlar ya. Ya Allah nasıl ellerine yüzlerine. Sonra siliyorlar ama beceremeyince ayda kaç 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 yıkalan Allah belanızı versin noktasında kaçta sildiler Twitter'ı ama kayıtlara geçen geçti. İşte o Stratfor diyor ki düşünce kuruluşu. Bu üçüncü bilgi, bunu da ekleyin ne olur. Birinci bilgi elimizde Amerika'nın P K K için ayırdığı ve Beyaz Saray'dan ayrılmış para. İkinci bilgi düşünce kuruluşunun Türkiye'nin P K K'yı yenmesi imkansız. Biz P K K'nın arkasındayız. Onun Türklerle bunun için savaşmayız ama P K K'nın da yıkılmasına izin vermeyiz. Diplomatik baskı, ekonomik baskı, her şeyi yaparız P K K için bilgisi. Şimdi üçüncü bilgi Stratfor. Stratfor diyor ki Türk savunma sanayi yatırımları halk tarafından olumlu karşılanması demokratik mücadele için bir engeldir. Dikkat cümleye, Türk savunma sanayi yatırımlarının halk tarafından olumlu karşılanması demokratik mücadele için bir engeldir. Bu engel iki ayaktan oluşuyor diyor. Birincisi Türk devleti ilerleme kaydediyor. Savunma sanayi yatırımlarıyla Türk devleti ilerleme kaydediyor. Bu ilerleme kaydetmemesi lazım diyor. İkincisi halkın P K K ile toprak paylaşmaya karşı direniş umutları hala güçlü. Yani diyor ki ya Türkiye'de demokratik mücadele için savunma sanayi yatırımlarının durması lazım. Çünkü diyor demokratik mücadeleye engel. Üstelik diyor savunma sanayi yatırımlarıyla Türkiye çok ilerliyor diyor. Üstelik halkın umudu da canlı kalıyor. P K K'yı yenme umudu. Sen diyor halktan P K K'yı yenme umudunu alamazsan diyor, P K K'yı yenilmez olarak göstermezsen nasıl pazarlık yapacaksın, nasıl konuşacaksın diyor. E, P K K'lılara ve bütün Türkiye'deki muhalefete Stratfor söylüyor bunu. Diyor ki bir, deyin ki diyor ya bu savaş diyor çok uzun sürecek. Siz yenemezsiniz P K K'yı. Deyin ki diyor e, bu masrafların altından Türkiye kalkamaz. Deyin ki diyor P K K ile savaş umutsuz bir masraf. Buna da inandırın insanları. İki, muhalefetin devlete karşı direnişini canlı tutun. İHA, SİHA, tank, tüfek yerine bu buralara para harcamak yerine parayı diyor ihtiyacı olanlara, burada çok önemli. Tekrar tekrar başlıklarında detaylarıyla yazmışlar. Diyorlar ki üniversiteli gençlere para dağıttan bahsedin diyor. Yani İHA'lar, SİHA'lar masraf. Şimdi bu üç bilgiyi birleştirin. C H P'den ikinci sıra Zeytinburnu Belediye Meclis Üyesi olan Abdülcebbar Barış'ın konuşmasını dinleyelim şimdi. Şu saydığım üç bilgiyi birleştirin. Konuşmaya şimdi bak böyle bakın. Bunu o yüzden söyledim. Yani bunları böyle anlamak lazım. Bak ne diyor. Kim ne söylettirmiş anlayın. Diyor ki Abdülcebbar Barış, bizim Yeşil Sol Parti bir düzen istiyor. Bütün bu sorunların ana kaynağı aslında Kürdistan'da ve Kürtlere yürütülen savaşın sonucudur. Bir merminin kaç para olduğunu biliyoruz. Türkiye devleti artık ömür boyu savaşacak bir ülke değildir. Bir reklamlar yapılıyor İHA ve SİHA'larla. İHA ve SİHA'lar bir ailenin ekonomi çarkıdır. Bu ülke İHA'larla, SİHA'larla, tanklara, toplara korunacak bir ülke değil. Paraları buraya harcamayın. Kim yazmış? Özgür Özel'in kürsüden yaptığı çıkın sokağa darbe yapsın gençler cümlesini kim yazmış? P K K'lıların İHA'lara SİHA'lara para harcamayın. Türk devleti artık uzun uzun bizle savaşacak güçte değil cümlesini kim yazmış? İHA'lara SİHA'lara para harcayacağınıza çoluk çoluğa çocuğa fakirlere para dağıtın cümlesini kim yazmış? Tezgah nerede dolaşmış? Hikayeyi kim kurmuş? Niye Esenyurt'ta ve İstanbul'da kurmuş? Hikaye iki yerde kuruluyor Türkiye'de. Herkesin aklına Diyarbakır geliyor. Ee, eh. Mersin, İstanbul.